Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight iki oynayacağız. Shadow Fight ikide de bu Shogun var ya, Shogun'un şeyini oynayacağız. <laughs> Şeyini. Neyse. Shogun'un hayatta kalmasını oynayacağız. Geldik. Ve şu kılıçla oynayacağız. Şu kılıcın adını daha hala öğrenemedim. Ve kanı bir şekilde öldü. Bu arada bunların hepsi ninja. Bilmiyorsunuz diye söyledim. Ve arkadaşım Furkan'a da buradan selamlar. Kanka ne yapıyorsun? Tek attım şuna da. Ya, ya bu oyunlar kolay ya. Neyse. Oha. Ben böyle oynarken niye elim gözüküp duruyor hiç anlamadım. Ultim doldu ve ben ultiyi şimdi atacağım. Ya da şimdi atmasam mı ya? Atmayacağım, atmayacağım. Bu kadar cana da ulti atılmaz. Öldü zaten. Videoya like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Öldü. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.